Herkese merhabalar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Yine top açılımı ve bu sefer bedava çıkarttığımız İspanya etkinliğinden Worldwide etkinliğini ile Haaland'ı çıkartacağız. Bakalım ee, çıkacak mı? Şöyle ben bir geçiş yapayım hemen Worldwide bölümüne. Haaland ya da Kroos, daha doğrusu ben bunlardan ikisinden yanayım. Haaland'dan ya da Kroos'tan yana. Gördüğünüz gibi ilk iki kart Haaland ve Kroos olmak üzere doksan dört göbek oyuncusu olaraktan Kroos var ve doksan altılık Haaland. Tabii ben Haaland'ın e, koleksiyonunu oluşturuyorum. O yüzden e, tüm kartlarını toplamaya çalışıyorum. Şimdi bir ufak bir kendi çapımızda diyelim bir taktik deneyeceğiz. P E S yirmi birden böyle hala kullanıyoruz. Ya bildiğiniz gibi bu taktikler hep standart yani. üç kere gir çık, iki kere gir çık veyahut da anlaş iptal. Hadi bakalım bize verecek mi Erling Haaland'ı? Şöyle bir İngiltere'den beş yıldız görecek miyiz? Evet, bekliyoruz. İngiltere beş yıldız. Hadi ver Haaland'ı. Haaland, gözünü seveyim, Arsenal denk geldi ya. Ya bu şanssızlık nedense top açılımlarında hep bende var ya. Hani bilmiyorum, olmuyor bir türlü. Bu videoda da şanssızlık. Umarım yeni videolarla karşınızda olmak üzere görüşürüz.